6 Şubat sabah 4.17'de Kahramanmaraş merkezli 10 ilde meydana gelen deprem hepimizin yüreğini yaktı, canını acıttı. Dün sabah saat 7'de deprem bilgisine ulaştım ben. O saatten beri sürekli hem belediye olarak hem tüm kurumlar olarak, valilik olarak ve en önemlisi tüm Edirnelilerle beraber çalışıyoruz. Edirne halkı tüm Türkiye gibi muhteşem bir dayanışma örneği gösterdi, göstermeye de devam ediyor. Dün öğlen saatlerinde aynı yardım kampanyamızı başlattık ve dün 12'den bugün bu saate kadar 24 saat geçti neredeyse. Edirneliler hem getirdikleri malzemelerle, yardımlarla hem de burada fiilen, fiziken, gönüllü olarak tasniflemede, paketlemede, arkamda gördüğünüz gibi taşımada inanılmaz bir destek oluyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Tabii hepimiz çok duygusalız çünkü oradaki insanları düşündükçe gerçekten çok üzülüyoruz. Hava şartları çok ağır, çok zor şartlarda insanlar orada yardım bekliyorlar. Biz de bir an önce burada Edirnelilerin bize ulaştırdığı yardımları, emanetleri onlara ulaştırıyoruz. Dün sabah 9 itibariyle, yani depremden 5 saat sonra Edirne'den itfaiyemizin arama kurtarma birimini toplamda 13 personel, bir kaza kırma aracı, bir mobil ikram aracı, bir çorba, çay gibi, kek gibi, meyve suyu gibi o anda elimizde ne varsa o araçları çıkardık. Onlar şu anda Kahramanmaraş Elbistan'da görev yapıyorlar. Yine dün gece yarısı bir aracımızı daha çıkardık. Bu sabah 6'da bir aracımız daha gitti. Şimdi de tırlarımızı yüklüyoruz. Bugün tahmin ediyorum 4 tır, 5 tır gibi akşamdan beri belediye personelimizin ve Edirnelilerin kargoladığı, kolilediği bütün ihtiyaç malzemelerini, bunların içerisinde her şey var. Montlar, ayakkabılar, bebek mamaları, bebek bezleri, işte kadınlarımızın ihtiyacı malzemeler, aklınıza ne gelirse her şey var burada. Onları çok güzel bir şekilde paketliyor arkadaşlarımız. Edirne halkı muhteşem bir dayanışma örneği gösteriyor. Telefonum susmuyor desem yeri var. Herkes arıyor. İşte kamyon vermek isteyen, tırlar, bu gördüğünüz tırlar bizden hiçbir ücret almadan bu taşıma işlerini yapıyorlar.
Oraya gitmek isteyenler var. Belediye personelimizden, Edirnelilerden, gönüllü olmak isteyenler var oraya ama tabii onları gönderemiyoruz. Çünkü oradaki çalışmalar profesyonel. İş makineleriyle ilgili, kurtarma ekipleriyle ilgili AFAD'ın organizasyonunda çalışıyoruz. AFAD'la beraber çalışıyoruz. Onlar bizi nereye yönlendirirse, nerede ne ihtiyaç varsa oraya gidiyoruz. Ben bütün Edirnelilere minnettarım. Depremde yaşamını yitiren, can kaybı gittikçe artıyor. Süre uzuyor. Şu an itibariyle 30 saati geçti göçük altında kalanların. Tabii hava şartları çok soğuk. İnsanların hipotermiye girmesinden bahsediliyor. İnşallah böyle bir şey olmaz. Göçük altındakiler de bir an önce sağ salim kurtarma ekipleri tarafından kurtarılır. Ülkemize geçmiş olsun diyorum. Milletimize geçmiş olsun diyorum. İnsanlarımız için burada gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Bütün Edirnelilere çok teşekkür ediyorum.
Edirnelilere seslenmek isterseniz neler söyleyeceksiniz?
Edirneliler gerçekten ne kadar güzel yürekli, ne kadar muhteşem insanlar olduklarını bir kez daha gösterdiler. Zaman zaman bizi ayıran nedenler olabilir ama bu günler zor günler, birlik olma günleri. Bu günlerin siyaseti yok, bu günlerin siyasi düşüncesi yok, bu günlerin farklı inançlardan, farklı milletlerden olma düşüncesi yok. Bu bir insanlık sınavı ve Edirneliler bu sınavdan her zaman olduğu gibi muhteşem bir şekilde başarıyla çıktılar. Minnettarım ben böyle bir şehirde yaşamaktan, bu şehrin bir vatandaşı olmaktan, Edirnelilerin belediye başkanı olmaktan onur ve gurur duyuyorum bir kez daha. Sağ olsunlar. Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde yardımlarımız devam ediyor. Onların bize ulaştırdığı her eşyayı, her malzemeyi mutlaka deprem bölgesine ulaştıracağız. Arkamda gördüğünüz tır yükleniyor şu anda. Bizim belediye olarak gönderdiklerimizin dışında vatandaşlarımızın getirdiği eşyalarla ilk tır bu. Bu Hatay'a gidecek. Bundan sonraki Malatya'ya gidecek. Bu şekilde koordineli bir şekilde diğer kurumlarla bunların hepsini bugün sevk edeceğiz. Ama bir taraftan da yeni gelen eşyaların tasnifi, paketlenmesi, kolilenmesi, her kolinin üzerine ne olduğu yazıyor. Onları da deprem bölgesine ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışacağız. Tekrar depremde kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Umarım göçük altındakileri de bir an önce çıkarır ve sağlıklarına kavuşmalarını sağlarız.